Akşam namazında kerahat vakti var mıdır diye sormuşlar hocam.
Şimdi kerahat vakitlerine baktığımız zaman genelde iki kısımda inceleniyor. Bir galis kerahat vakitleri, yani e, gerek e, farzın yani e, kaza namazın gerek nafilenin kılınamayacağı vakitler, e, bir de e, hafif diye tabir ettiğimiz nafilelerin kılınamayacağı vakitlerdir. Şimdi akşam namazının vakti girdiğinde, yani güneş battığında e, aslında e, farz kılmaya mani bir kerahat vakti yoktur. Çünkü galiz olan kerahat vakitleri güneşin üç hali: doğma esnası, tam zirvede olduğu zaman, bir de batma esnası. Bu zamanlardır kerahat vakitleri. Oysa güneş battıktan sonra vakit girmiş, yani akşam namazının vakti girmiştir.
Hı hı.
Ama kitaplarımızda der ki nevafil bölümünde, yani nevafilin kılınmasının mekruh olduğu kerahat vakitlerinde akşam vakti girdikten sonra akşamın farzından önce namaz kılmak mekruhtur.
Kaza dahi olsa.
Ee, niçin burada? Çünkü rütbe itibariyle farzı takdim edebilmek adına, yani siz o farzın öncesine bir başka şeyi koymamak adına e, kitaplarımızda bu şekilde geçiyor.
Hı.
O yüzden farz kılınmalıdır. Ondan sonra e, sünnetler veyahut da işte kişinin kazası varsa kılar. Ama tabii bir insan tertip sahibi ise durum müstesna.
Hı.
Yani çünkü orada önce onu kılması gerekir. Gerçi e, kaza namazlarında da e, yani akşam namazının farzından önce kaza kılınırsa bir kerahat olmaz da denilebilir. Çünkü orada rütbe itibariyle ikisi de birbirine eşdeğerdir.
Eşit, evet.
Yani biri diğerinden daha âlâ değildir.
Değil.
Ki e, kaza noktasında da madem zimmettedir, bir an önce onu eda etmek, ifa etmek önemlidir.
Hı.
Çünkü vefat edecek olursa ondan mesul olacak. Ama akşam namazı vakti daha henüz çıkmadan vefat edecek olursa akşam namazının edasından kişi mesul olmayacaktır.
Evet.
Yani bu bağlamda elbette kişi mesuliyetini ifa edebilmek adına öncelikle onu takdim edebilir.
Onu yapabilir, evet.
Ama navafil noktasında ise e, yani akşam namazının öncesinde bir nafile kılayım veya işte bir sünnet kılayım, bu Hanefi fıkhına göre dediğimiz gibi rütbe açısından farzı tehir edeceğinden dolayı kitaplarımızda mekruh olarak ifade edilir ama bu vakitten kaynaklı bir kerahat değildir.
Evet. Şimdi namazlarda şöyle bir şey var. Hani ezan okunur okunmaz hemen namazımızı kılalım diye e, bize böyle bir düşünce var.
Evet.
E, bu beş vakit namazda da aynı mıdır hocam, yoksa belli vakit namazların işte yani ezan okunduktan sonra belli bir süre kılınması gerekir falan diye bir durum var mı?
Yani şöyle söyleyelim, namazların e, bir sahih olma vakti vardır ki bu namaz vaktidir zaten.
Hı hı. Evet.
Bu vakitten önce bu namazı ifa etmek mümkün değildir. Bu vakitten sonra ifa edildiği zaman da eda değil kaza olur.
Hı hı.
Bir de namazların ifa edileceği vakitlerde müstahap olan ve kerah olan mekruh vakitler vardır.
Evet.
Bununla alakalı kitaplarımızda farklı mütalalar var. Öğle namazını işte e, şiddetli sıcağın hakim olduğu zamanda tebrid etmek, yani biraz daha serine bırakmak e, gibi.
Hmm.
Ama e, burada eğer cami cemaatine gidebilme noktası varsa elbette ilk vaktinde kılmaktır. E, çünkü siz hani ben geciktireyim deyip de münferiden kılmaktansa hayır, ilk vaktinde cemaatle kılmaktır evla olan.
İlk vakti cemaat.
O yüzden e, bu anani olarak bize kalmış olan, yani vakit girer girmez namazı ifa etmek e, güzel bir ameliyedir.
Hani ikindiyi bazen böyle sona bırakıyorlar. Diyorum hani niye böyle bırakıyorsun? Son vakitte kılmak daha eftaldir falan diyorlar.
Yok, o farklı bir mesele.
Ha.
Şimdi ikindi namazının e, girme vakti noktasında Hanefi fıkhında İmam Ebu Hanife rahimullah ile sahibeyn arasında e, görüş ayrılığı vardır.
Hmm.
Hani fecri e, aslı evvel, aslı sani diye ifade ediliyor.
Asıl saniye.
E, normalde ikindi vaktinin girmesi öğle vaktinin çıkmasıyla. Peki öğle vakti ne zaman çıkıyor? İşte feizeval diye tabir edilen, yani güneş tam zirvedeyken e, bir çubuk dikecek olsak var olan gölgenin haricinde o çubuk miktarı kadar gölgenin uzaması.
Hı hı.
Bu bir misil olursa ki e, öğle vakti çıkar, ikindi vakti girer. Ama Ebu Hanife rahimullah diyor ki hayır diyor, iki misil olması gerekir diyor. İki misil dediğimiz zaman bu aslı sani diye tabir ettiğimiz bir olay.
Hı.
O yüzden öğle vaktini kitaplarımızda der ki bu zamana tehir etmemek lazım. Yani iki, iki misle ulaşıncaya kadar, çünkü vaktin çıkması söz konusudur İmameyn'e göre. Ama ikindi namazında da evla olan bu vakte bırakmaktır.
Hı.
Niye? Ebu Hanife rahimullah'ın görüşüyle de amel edilebilmek adına.
Görüşüne de, evet.
Ama dediğimiz gibi burada cemaatten geri kalma durumu olmamalı.
Hı hı.
Mesela bazı bölgelerde, Karadeniz bölgesinde ben bazı köylerde rastlamıştım. İkindi ezanı okunuyor. Normal vaktinde okunuyor ama camiye ne imam efendi geliyor ne cemaat geliyor. Herkes biliyor.
Hı.
E, sual ettiğimde niye kimse gelmedi? Aslı sahnede gelinecektir.
Hı.
İşte yarım saat kırk beş dakika zaman geçecek. Ondan sonra hem imam efendi geliyor hem cemaat geliyor.
Hı.
Bu güzel bir ameliye.
Güzel, evet.
Ama tabii bu biraz e, her yerde uygulanacak bir şey değildir.
Bu her yerde uygulanamayabilir, evet.
Bu biraz daha bireysel bir durumdur.
Hı hı.
E, o yüzden söylediğiniz kişiler hani ben tehir edeyim dediği zaman belki bunu görmüşlerdir, bunu duymuşlardır, buna binen.
Hı hı.
Ama bu tehir akşam namazına e, vaktinin gelmesine yarım saat kala veya kırk beş dakika kalaya kadar tehir olursa kerahat vakti girmiş olur ki ikindiyi bu vakte bırakmak tahrimen mekruhtur.
Hı.
Yani haramdır. Yani günahtır. Dolayısıyla e, bu şekilde de hareket etmek doğru değil. Uygun olan vakit girdiği zaman namazımızı kılalım.